Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Diana kombolarından bahsedeceğim. Diana aşırı aşırı fazla kombosu olan bir karakter mi? Yani birkaç kombosu var aslına bakarsanız. Afilli afilli hareketler yapılabilir. Yani durun, Rabadon alayım, Rabadon alayım. Çok AP'miz olsun. Hop geldim. Evet, buraya şimdi şöyle. Aslında birkaç şeyden bahsedeceğim. Şimdi şu var, şu var. Yani bir tane daha oluşturayım. Şu var. Mesela şunu yapabilirsiniz. Q, E sonrasında mesela atlamak istediğiniz hedef bu. Bu da 1 milyon gibi düşünün. Bunu yapmak için bekleme sürelerini sıfırlayalım. Manayı da yenileyelim. Manamız bitmesin. QE attım. Bakın minyondayım şu anda. Buna Q beklemeden atlayıp kesebilirim. Yani can az hedeflere yetişmek için falan kullanılabilir. Birincisi bu. İkincisi şöyle. Q, E, flash ulti. Bunu yapıp herkesi ortaya toplayabilirsiniz bu şekilde. Ondan sonrasında hani Q, E, W falan söylemiyorum zaten. Şöyle bir şey var. Bakın şu olmuyor. Ama hani bakın Q değmeden attığınızda değdi sayar. Onda sıkıntı yok. Ama hani değeceğinden emin olmayı unutmayın. Onun dışında bir kombosundan bahsedebilir miyiz? Yani şu var. Şu şekilde yapabilirsiniz. E, W pardon. E, W, E, W ulti Q. Bu max damage kombosu. Hani tepki vermeden hasar çıkartabilirsiniz. Yani çünkü şöyle oluyor. E attığınızda W attığınızda zaten ikisinin damage'ı giriyor havada attığınız için. Ondan sonra E, W ulti Q attığınızda adam hani ultinin havada, ultideyken havada olduğu için Q'ya tepki göstermeyeceği için max damage kombosu atabilirsiniz. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Kendinize dikkat edin. İyi günler.